Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün gerçekten güzel bir tematik paylaşımla karşınızdayım. Tematik ne demek? Belli bir temaya göre paylaşım yaptığım aslında videolar. Bu temalar birçok farklı biçimde olabiliyor. Genellikle bir analiz programı kullanıyoruz. Bu analiz programında kriterleri kuruyoruz. Bu kriterlere uygun olan şirketleri, ilk sırada çıkan şirketleri sizlerle paylaşıyorum. Tüm bu tematik borsa ve hisse yorumlarında aslında birkaç grup şirket öğrenmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla hangi temaya daha yakın hissediyorsanız kendinizi bunları bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi bu videoda da çok özel, çok guru, çok önemli bir aslında stratejiden bahsedeceğim. Bu strateji arkadaşlar Piotroski skoru. Şimdi Piotroski F-Score diye de bilinir aslında. Ve bu stratejiyle çok kolay biçimde özellikle blue chip şirketleri seçerken faydalanabilirsiniz. Yani değer yatırımına uygun blue chip, arkanızı güvenle yaslayacağınız, uzun vadeli yatırım yapabileceğiniz şirketler kategorisi. Hatırlarsanız daha önce bu tanımı blue chip ile ilgili şirketleri tematik paylaşımlarda, buradaki tematik borsa ve hisse videolarını izlemenizi öneririm. Çünkü burada blue chip nedir, hangi şirketler bu gruba girer, büyüme hisseleri, defansif hisseler, bu tarzda kategorileri anlattık. Portföylerde bu dengelemeyi yapmak da önemli. Yani sadece blue chiplerden oluşan bir portföy de kurabilirsiniz ama beklentiniz ne? Büyüme mi? Daha dengeli, istikrarlı bir şey mi? Temettüyle birlikte bir yatırım yapmak mı? Sadece temettü mü? Dolayısıyla yatırımcının kendini tanıması çok önemli. Ve analiz yaparken de bu Piotroski skorunu analiz yaparken de Borsa İstanbul'daki ya da herhangi bir borsadaki tüm şirketleri çok kolay biçimde değerlendirebiliyorsunuz. Ben çok kısa biçimde nedir bu Piotroski, kimdir bu adam? Aslında biraz bunları anlatayım. Kendisi Chicago'lu bir muhasebe profesörü arkadaşlar. İsmi Joseph Piotroski. Kendisinin icat ettiği bu değerleme yönteminde bu metriği bir metrik oluşturuyor ve bu metriğe göre şirketlerin backtestini yapıyor. Özellikle Amerika'da S&P'de. Bu backtest dediğimiz şey çok önemlidir. Geçmişe yönelik testtir. Hatırlarsanız teknik analizde de temel analizde de bir pozisyona girmeden, bir temel analiz yapmadan hep ne diyoruz? Backtest yapın. Yani geriye doğru test. Bu test geçmişte işe yaramış mı? Yani teknik analizde işlem açmadan öncelikle backtest yaparsınız. Bu indikatörler iyi çalışmış mı? Ya da temel analizde örneğin bir yatırım yapacaksınız. Belli kriterlere göre şirketler seçtiniz. Daha önce bu kriterlere göre şirketler seçtiğinizde başarılı olmuş mu? Dolayısıyla backtest çok önemli ve Piotroski bu backtest'i yaptığında şunu görüyor ve 10 yıl boyunca da bunu uyguluyor ve S&P'nin endeksini tamamen geçtiğini görüyor.
Uyguladığı şey şu: skoru 8-9 olan şirketlere yatırım yapıyor ve yıl sonunda yıllık olarak ölçümlediğinde tamamında kurduğu portföyde S&P getirisinden daha yüksek bir getiri elde ediyor. Hani S&P'de, Nasdaq'ta vesaire bu skor aslında bugün birçok bank aslında ülkede kullanılan bir değerleme yöntemlerinden bir tanesi. Hani şirket seçme yöntemlerinden bir tanesi. Dolayısıyla anlayana, uygulayana çok çok önemli bir kaynak. Peki nedir bu? Nasıl kullanılır? Aslında 0 ile 9 arasında bir burada puanlama var. Skoru en yüksek 9'u olan firma, yani skoru en yüksek olan firma 9 puanlı firmalar. Bunlar arkadaşlar istikrarlı, para kazanan, karını istikrarlı biçimde arttıran, büyüyen, bunu yaparken de borçluluk durumunu kontrol altında tutan firmalar oluyor. 0-1 olanlar da aslında bunları başaramayan, daha finansal kaldıraçını kullanamayan, verimli olmayan, işte istikrarlı bir görünümü olmayan şirketler oluyor. 3 başlık altında değerlendiriliyor bir şirket. Bunlardan birincisi karlılık, ikincisi kaldıraç, işte likidite ya da fonların fonlanmasının kaynağı, kaldıraç etkisi diyoruz. 3 olarak da operasyonel etkinlik. Dolayısıyla çok çok önemli bir strateji. Siz bu şekilde hani bunları kullanarak, bu tarz guru stratejileri kullanarak çok kolay biçimde filtreleme yapabiliyorsunuz. Tabii ki bunları manuel hesaplamak istediğinizde çok zor arkadaşlar. Bunları hesaplamak. İnternete yazdığınızda belli Excel'ler, şablonlar var. Ama çok çok zaman alan şeyler. Bu tarz uygulamalarda bunları direkt filtreleyip görebiliyorsunuz. Ama uygulamalara para harcamak istemeyenler için de <laughs> yapması gereken tek şey videoları izlemek. Çünkü ben videolarda genellikle birçok farklı analiz programında ortaya çıkan bu tarz skorları ve değer derece özellikle şirketleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi bu Piotroski F skorunda birçok şeyi değerlendiriyoruz ve bu birçok şeyi değerlendirdiğimizde ben bist 100 içerisindeki şirketleri sizlerle paylaşmak istedim. Son bilançoya göre. Her bilanço döneminde bu arada değişiyor bu skorlar. Dolayısıyla biz de zaten bu videoyu seri haline getiririz, devam ederiz. Burada gördüğünüz skorlar birkaç şirkette küsurattan dolayı şöyle kayınca burada gözükmüyor. Muhtemelen küsurattan dolayı düşünüyorum ama biz en yüksekten yukarıya doğru sıraladık. Arkada muhtemelen bunların küsuratları var. Dolayısıyla küsuratta en önde olan şirketi görüyoruz. İlk şirketimiz Türk Traktör. Türk Traktör'ün burada da Piotroski F skorunun yıldan yıla gelişimini görüyorsunuz. Büyük bir hikaye var demiştik Türk Traktör'de. Yani bu iş sadece geçici traktör satışlarının, otomotiv satışlarının artması değil arkadaşlar. Türk Traktör CNH ortaklığında ben temel analiz videosunda da anlatmıştım. Bence enteresan gelişmeler olabilir ileride. Buraya odaklanmak lazım. Baktığımızda son dönemde özellikle Hem karlılığını arttırmış hem de borçlarını mantıklı kullanan bir şirket haline gelmiş. Dolayısıyla Türk Traktör şu anda Borsa İstanbul'da bu skorda en yüksek şirket olarak karşımıza çıkıyor. Anadolu Efes aslında özellikle son dönemde yüksek skorunun burada hani sebebine baktığımızda biraz daha karlılık tarafında olduğunu yine görüyoruz. Yani şirket karlılığını arttırıyor. Bir yandan buradaki değerlemelere baktığınızda ucuz bir değerlemesi var borsadaki hem rakiplerine göre. Ama istikrarlı bir görünümü var. İşleri büyüyor. Dolayısıyla satışları da arttığı için zaten bilanço da iyi gelmişti hatırlarsanız. Anadolu Efes ikinci sırada olduğunu görebiliyoruz. Yine Anadolu Grubu Holding iyi bilanço açıklayan grup şirketlerinin de iyi bilanço açıkladığı bir görünümü var. Son dönemde o da ciddi biçimde aslında skorunu arttırmış durumda. Yani kaynaklarını etkin yöneten bir şirket. Özellikle net kârdaki artış da buna etkilediğini görüyoruz. Yani karlarının kalitesi ve çeşitliliği de bunu etkilemiş olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla son dönemde skoru artan şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Otosan, Ford Otosan aslında dördüncü şirket olarak karşımıza çıkıyor. Yine temelini detaylı biçimde yapmıştık. Bir önceki şirketlerde ciddi bir burada geçmişte artış varken aslında Piotroski skoruna göre Otosan yıllarca hep yüksek skorlarda kalmış. Yani 7-8 buraları zorlamış. En zor dönemlerde bile 7 elde edebilmiş. Dolayısıyla Blue Chip kategorisindeki ilk şirketlerden bir tanesi Ford Otosan. Baktığımızda onun da yüksek bir puan olduğunu görüyoruz. Yani bu tarz şirketler uzun vadede değer yatırımına uygun şirketler olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Tüpraş'a baktığımızda ise kötü geçen bir 2019-20-21 dönemi var. Bu dönemde yatırımcısını çok üzdü. Sebeplerini biliyorsunuz. Anlatmıştık, Tüpraş'ın temelinizi de bu kanalda var. Ama 2022 ve 23'te arkadaşlar muazzam bir karlılık, muazzam bir büyüme artışı ve verimlilik de var. Bunun ne kadar sürülebileceği önemli. Ben önümüzdeki dönemde, yani petrol fiyatları buna çok yardımcı oldu. Ama önümüzdeki dönemde Tüpraş'ta bir tık daha böyle 2018-17 ortalamalarına 6-7 civarına düşebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla çok bilanço driven bir şey bu değerlendirme. Önümüzdeki dönemde takip ettiğimizde görürüz diye düşünüyorum. Astor listeye özellikle yani yeni halka arzlardan bir tanesi ama yüksek puanla girmiş durumda. Bazen hani yüksek fiyatlı işte vesaire gibi eleştiriliyor, bir sürü şey oluyor ama baktığımızda şirket kaynaklarını etkin kullanan, büyümesini sürdüren, Finansal kaldıracını mantıklı kullanan, yani bu kadar büyüme şirketi mesela Amerika'da olduğunda bu oranları bu kadar muazzam görmüyorsunuz. Bu Piotroski skorunda Amerika'daki büyüme hisselerine baksak arkadaşlar birler ikiler görürüz. Ama Türkiye'deki şirketlerde bu böyle olmuyor. Astor'da buna en yakın örneklerden bir tanesi. Ufak bir şirket değil, büyük bir şirket. Pazar payı güçlü. Türkiye'de, dünyaya da biliyorsunuz Avrupa'ya özellikle ihracat yapıyor. Ama skor olarak da gayet iyi bir skor olduğunu görüyoruz. Bir diğer Koç şirketi, o da Ford Otosan gibi çok istikrarlı bir görünümü var. Yani 2017-18'deki puan ortalaması da 8, şu anda da 8. Yani sürekli istikrar sağlayan bir şirketten bahsediyoruz, Tofaş'tan. Piotroski skoru onun da en yüksek aslında şirketlerden bir tanesi. Son dönemde biraz karlılık olumsuz etkilenmiş ama şirket bir şekilde kaldıraç etkisinde, yani özellikle finansal kaldıraçları mantıklı kullanarak, borçluluğunu mantıklı kullanarak bu skoru yukarıda tutmayı başarmış. Migros gerçekten bir dönüşüm, mükemmel bir dönüşüm hikayesi olarak karşımıza çıkıyor. Çok borçlu şirketlerden bir tanesiydi. Hatırlarsanız anlatmıştık. Puanı 2019-20'den sonra ciddi bir yükseliş yaşıyor. Bu yükselişle birlikte aslında 7-8 bandına oturmuş gibi gözüküyor. Dolayısıyla Migros'ta önümüzdeki dönemde özellikle bundan sonrasında yabancı yükümlülükleri, yani dolar yükümlülükleri zayıflamış, aslında artmış bir şirket haline, yükümlülükleri zayıflamış, varlıkları artmış bir şirket haline döndü son bilançolarla birlikte. Dolayısıyla o da önemli şirketlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. BİM fena olmayan bir bilanço açıkladı. Perakende sektöründe genel olarak iyi bilançolar var. Blue chipler içerisindeki bence en defansif olanlardan bir tanesi. İstikrar anlamında istikrarlı bir şirket ama bir büyüme hissesi kadar kazandırmaz. Ülkenin enflasyonunun bir tık üzerinde kazandırır diye düşünüyorum. Defansif bir görünümü var. Dolayısıyla BİM de özellikle bu skoru uzun dönem taşımış şirketlerden bir tanesi. Özellikle 2019'da bir düşme var. Bu düşmenin detayına baktığınızda verimlilik, yani kar marjlarında sıkıntılar olduğunu, işte kaldıraç, özellikle finansal kaldıraç, işte cari oranlarda sıkıntılar olduğunu görüyorsunuz ama şirket bir şekilde toparlamayı başarmış ve bu puanını 7 seviyesine getirmiş. Bir diğer şirket Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları'na baktığımızda tıpkı Tüpraş gibi 2019-20 döneminde zor bir dönem geçiriyor. Fiyatlayamıyor, karlılıklarda sıkıntılar var, zarar ediyor. Ama 2021'den sonra bunu çok hızlı biçimde telafi ediyor.
Ve kendini 8-9 seviyesine atıyor arkadaşlar. Türk Hava Yolları da son dönemdeki hikayesi göz önüne alındığında skoru yüksek firmalardan bir tanesi. Piotroski skoru en yüksek 10 şirketi sizlere anlatmaya çalıştım. Önümüzdeki dönemde bu skor üzerinde bist 100 dışındaki şirketlere de bakarız. Skoru kötü olanlara da bakarız. Bu şekilde arkadaşlar kolay biçimde aslında yatırım yapabiliriz. Şirketlerimizi seçebiliriz diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.